Evet, merhabalar. Bu videomuzda değişken türlerinin dönüştürülmesini göreceğiz. Bu aslında çok önemli bir konsept. Bunun önemini daha sonra daha iyi kavrarsınız. Fakat çok kısa bir örnek vereceğim. Diyelim ki siz bir string olan, siz internetten bir veri aldınız. İşte bugünkü hava durumunu aldınız ve 17 derece. Örneğin siz bunu derece olarak aldınız. Diyelim ki Fahrenheit'e çevirmek istiyorsunuz. Farklı bir birime çevireceksiniz. Sonuçta siz bu aldığınız veri üzerinde belli bir matematiksel işlem uygulayacaksınız. Belli bir matematiksel işlem yapacaksınız. Fakat internetten gelen bu verinin tipi number yerine eğer string ise siz gelip buna direkt olarak matematiksel işlem uygulayamayabilirsiniz. Yani siz gelip de mesela 17 ile 3'ü toplamaya çalıştığınız zaman, diyelim ki siz buna belli bir işte işlem uygulayacaksınız dediğim gibi. 3 toplayacaksınız. Bunu yaptığınız zaman alacağınız sonuç 20 değil 173 olur. Çünkü bu en başta aldığınız 17 sonucu bir string'ti. Bunu da string'e çevirecek Node.js. Bunu da zaten birazdan detaylıca anlatacağım. Bu şekilde sorun yaşayabilirsiniz. Tabii daha farklı alanlar da var. Onları da göreceğiz aslında. Öncelikle hazır örnekte vermişken string'i integer'e çevirmenin yöntemini bulalım. Gösterelim. Aslında daha önce size parseInt diye bir metot kullanmıştım. O da bunlardan bir tanesi. Fakat burada 3 farklı yöntem göstereceğim. Öncelikle var a eşittir. Mesela 3 diyelim. Bir console.log a, hatta şöyle total yazalım. Buraya bir işlem uygulayacağım. Şimdilik a olsun. Total yazdıracağım. Şimdi parseInt dediğiniz zaman bu içerisine girdiğiniz değişkeni veya içerisine girdiğiniz herhangi bir şeyi integer'e çevirecektir. Yazdıralım. 3 sonucunu alıyorum. Ben bunu eğer bir num, yani bir float şeklinde, aslında bu float diye geçiyordu diğer program modellerine ama JavaScript'te bu kadar net bir ayrım yok. Float demek aslında virgül, yani ondalıklı sayı demek. Number, işte integer de zaten tam sayı demek. Şimdi ben buraya 3.14 girdim. Fakat bana yine 3 sonucunu veriyor. Çünkü parseInt metodu yalnızca şöyle yapalım. Evet, burada kalsın. ParseInt metodu yalnızca integer'a çevirebilir. Bunu virgülden sonrasında herhangi bir şekilde önemsemez. Burada şey de yok, yuvarlama da yok. Yani 3.64 da olsa yine 3 sonucunu alırız. ParseInt birinci yöntemimiz burada. Peki virgüllü sayılar için ne yapabiliriz? Yani ben virgüllü bir sonuç almak istiyorsam ne yapabilirim? Bunun için de parseFloat denilen bir metot var. Bunu da şöyle yapalım. ParseFloat diyorum. Ve bu sefer yine değişkene veriyorum içerisine. Bunu yaptığım zaman 3.64 sonucunu alıyorum. Peki ben bunun içerisine direkt bir integer verseydim. Yani 3 ama string şeklinde 3 verseydim ne olurdu? ParseFloat ne verirdi bana? Yine 3'ü verirdi. Hiçbir sıkıntı yok. Bana integer sonuç verebilirdi. Zaten aslında 3 biliyorsunuz eşittir 3.0. Aslında aynı şeyler bunlar. Fakat JavaScript'te float, integer diye farklı değişken tipleri olmadığı için, bunların ikisi number adı altında birleştiği için, yazılımlarını göstereyim. Number adı altında birleştiği için burada herhangi bir ayrım görmüyoruz aslında.
Üçüncü yöntem şu. Şimdi ben gelen sayının tam sayı mı yoksa ondalıklı sayı mı olduğunu bilmiyorum. Aslında burada yine parse float da kullanabilirim. Yani ondalıklı sayı da olsa tam sayı da olsa doğru bir çevirme yapıyor bana. Ama bunun yanında bir de number denilen bir metot kullanabilirim. Metot diyeyim ben buna en iyisi. Number diyorum burada. Ve parantez kapatıp içerisine direkt, pardon, şöyle yapacağız. Şuraya vereceğiz. Number diyorum. N harfi büyük. İçerisine direkt değişken verebilirim veya bir string verebilirim veya farklı bir veri tipi verebilirim. Bunu verdiğim zaman ne yazarsam yazayım onu number'a çeviriyor. Bu bir virgüllü sayı olabilir, tam sayı olabilir, fark etmez. Peki sayı olmayan bir değişkeni mesela diyelim ki testi number'a çevirmeye çalışırsam ne olur? Ki parseInt ve parseFloat aynı sonucu verecektir. None sonucunu verecektir. Bunu görmüştük aslında. None not a number demek. Yani dönüştürme sonucunda elde edilen şey bir sayı değil. Peki ben buraya daha farklı değişken tiplerini de göreyim. Örneğin null verseydim ne olacaktı? Bakın sıfır sonucunu alacaktım. Bu çok garip aslında. Null number'a çevir ki bunu tekrar birazdan göreceğiz. Null'u number'a çevirdiğiniz zaman, sayıya çevirdiğiniz zaman sıfır gibi davranıyor. Bunu mesela string'e çevirmeye çalıştığınız zaman daha farklı davranacak ama onu da göstereceğim zaten. Null number'a çevirmeye çalıştığınız zaman sıfır gibi davranıyor. Undefined desem zaten bir de undefined yapsam burada not a number alırım. Zaten null ve undefined farklı şeyler demiştim aslında. Çok benzerler ama farklı şeyler. Undefined'ı çevirmeye çalıştığınız zaman not a number sonucunu alıyorum. Tam daha farklı bir artık şey görelim. Mesela string ya da şöyle yapalım. X'ten string'e çevirme. Çünkü herhangi bir veri tipi olabilir. Burada da yine var a diyeceğim. Mesela var a eşittir 15 olsun. Ve var total eşittir. Şimdilik a yazacağım ve console.log total yazdıracağım. Üst kısmı yorum satırına alıyorum. Şöyle yapalım. Şimdi burada yine aslında iki metot var göstereceğim. Birinci metot yine aynı number'da olduğu gibi şöyle yapalım. String denilen bu şekilde bir yapı kullanabiliyoruz. Bunun içerisine herhangi bir şey giriyoruz. Girdiğimiz şeyi string'e çeviriyor. Mesela A'ya girelim. Çalıştırıyorum ve bana string şekilde 15 sonucunu aldım. String olduğunu şuradan anlayabilirim. Integer yani number tipindeki değişkenler bana konsola mesela sarı şekilde yazdırıyordu. Ama stringler şu şekilde beyaz şekilde yazdırıyor ki type of total diyerek de tipini görebilirim. String sonucunu alıyorum. Peki şöyle yapalım. Şimdi daha farklı değişken tiplerini string'e çevirmeye çalışalım. Mesela ne yapalım? Null çevirmeye çalışalım. Bakalım null nasıl davranıyormuş string'e çevirmeye çalıştığımız zaman. Yine null olarak veriyor ama fakat bu null artık şu null'la bir değil. Yani şuraya null yazdığınız zamanla yani şu null'la dediğim gibi bu konsoldaki null bir değil çünkü bu artık bir string. Ve bu bana aslında null yazısını yazdırıyor konsola. Bildiğimiz aslında string'e çeviriyor birebir. Bunun dışında undefined'da gösterebilirim.
Yine undefined alıyorum. Olduğu gibi yazı halini veriyor bana bunun. Çünkü undefined şu an mesela şey demek değil. Bu bir yazı değil şu an, değil mi? Bu bir değişken tipi aslında. Yani primitive değişken tipi. Fakat bana konsolda yazdırdığı bir string. Bunu type of'la görelim. String sonucunu alıyorum. Bunun işte bütün değişken tiplere tek tek uğraşmayacağım tabii ki bu. Bu şekilde. Fakat string'e çevirmenin bir yöntemi daha var. O da toString metodu. Burada başına nokta koymamın sebebi değişken nokta toString şeklinde ilerlemesi. Yani şu şekilde. Gelip toString deyip konsol şey içerisinde yazmıyorsunuz. Onun yerine şu şekilde değişken adı veya herhangi bir şey nokta toString diyorsunuz ve parantez açıp kapatıyorsunuz. Evet, bunu bu şekilde çalıştırdığımız zaman bir hata alacağız. Aynı şekilde bunu biz null yaparsak da yine hata alıyoruz. Zaten aldığımız hata null değerin burada undefined değerin property'leri okunamıyor şeklinde bir hata alıyoruz. Şimdi bunu aslında obje kavramını anlattığım zaman daha iyi anlayacaksınız fakat null veya undefined üzerinde toString metodunu kullanamıyoruz. Şu anlık bu şekilde bilmeniz yeterli. Fakat herhangi bir sayı verdiğiniz zaman bunu gelip de string'e çeviriyor ki type of'ta yazayım. Onu da görelim. String sonucunu alıyorum. Veya gelip mesela 5n yapayım. Bu bir big int hatırlarsanız. Şunu da yazdıralım konsola. Yine 5 sonucunu alıyorum. Çünkü string'e çevirdiğim zaman şu n'in hatırlarsanız bir karşılığı yoktu aslında. Bu n yalnızca bunun big int olduğunu belirtiyordu. O yüzden yani 5n diye bir string sonucu almadım. Biraz da otomatik çevirmeleri aslında göstermek istiyorum. Hatta bir dakika, bir şey unuttum. Onu da söyleyeyim hemen. Gelip de siz mesela true false'u da mesela true false neydi? Boolean değerde. Bunu da string'e çevirebilirsiniz. Bakın, true sonucunun string halini alıyorum. Veya false da aynı şekilde. False yazısının string halini, boolean halini değil. Çünkü zaten boolean hali olsa bakın şöyle şey yazıyor. Sarı şekilde yazıyor. Bu şekilde alıyorum. Bir de aynısının number ile alakalı kısmını anlatmayı da unuttum. Onu da göstereyim. Gelip de true'yu number'a çevirmeye çalışırsanız konsola bakın, bir sonucunu veriyor. Zaten yani hatırlarsanız bir doğru sıfır yanlış demek ya. False'u da number'a çevirdiğiniz zaman size sıfır sonucunu verecek. Ya 1 ve 0 aslında true false. Bahsetmiştim bundan da. Şimdi biraz da matematiksel işlemleri görelim. Öncelikle bir tam sayı ile bir null değeri toplamaya çalışırsanız ne sonuç alırsınız? Zaten şeyi gördük, yani artı eksi mantıksal operatörleri gördük. 3 ile bir number ile null sonucunu toplamaya çalışırsanız null size az önce hatırlarsanız null'u number'a çevirmeye çalıştığımız zaman bize 0 sonucunu vermişti. Burada otomatik olarak null number'a çevrilir. Size herhangi bir hata vermez.
Ve 3 sonucunu verir. Çünkü null burada 0 gibi davranır. Peki 3 ile undefined toplarsam, hatırlarsanız undefined'ı number'a çevirdiğim zaman bana şey veriyordu. Not a number veriyordu. Tekrar gösterelim hatta. Şu şekilde number undefined şeklinde dönüştürdüğüm zaman none sonucunu alıyordum. Dolayısıyla bana burada undefined'ı integer'e çevirmeye çalışıyor. 3 artı none sonucu bana yine sonuç olarak none veriyor. Yani 3 ile sayı olmayan bir şey toplamaya çalıştığım zaman yine sayı olmayan bir şey elde ediyorum. O yüzden şöyle yapalım. None diyelim. Şöyle console.log 3 artı null bize 3 veriyordu. Hatta 3 artı 0'dan 3 veriyordu. Şöyle yazdıralım. Bir örneğim daha. Diyelim ki string olan bir 3 ile undefined topladım. Hatta null'u toplamakla başlayalım. Bakın, bu bana 3 null yazısını ver. Çünkü hatırlarsanız null'u ben string'e çevirdiğim zaman sonuç olarak bana string şeklinde null veriyordu. O yüzden otomatik olarak bu null'u string'e çevirdi burada. Yani burada bazı çevrimleri otomatik olarak yapabiliyor JavaScript. Bu da 3 null sonucunu verdi. Peki 3 ile undefined toplarsam, hatırlarsanız undefined'da ne oluyordu? Undefined de string haline çevriliyordu. Otomatik çeviri yapacak yine burada çünkü bir string ile bir undefined değeri toplamaya çalışıyor. Undefined'ı string'e çevirecek toplayabilmek için 3 undefined sonucunu alacağım. 3 undefined. Ondan sonra peki 3 ile bir number toplamaya çalışalım. Bakın, 32 sonucunu alıyorum. Aslında en başta bunu göstermiştim size. Çünkü aslında şunu yapıyor. Bu bir yani artı işareti koyduğunuz zaman artının burada bir farkı var. Şimdi artı koyduğunuz zaman şimdi iki string'i de toplayabilirsiniz. İki number'ı toplamak istiyor olabilirsiniz. JavaScript burada aslında hani yani number'ı mı string'e çevirecek, string'i mi number'a çevirecek? Tam olarak aslında bilemeyebiliyorsunuz. Fakat her zaman JavaScript bu durumda number string'e çevirmeye tercih ediyor. Bu yüzden de burada 32 sonucunu alıyorsunuz. Ama bu sadece artı için geçerli. Diğer mantıksal operatörlerde number'a çeviriyor ki onu da göstereyim hatta. Mesela diyelim ki console.log 3 stringinden 2 çıkarmak istiyorsunuz. Şimdi string'den string'i çıkarmak diye, yani yazıdan yazı çıkarmak gibi bir şey var mı? Hayır, yok. O yüzden bana aslında artık bunu number'a çevirecek. Sonuç olarak bir sonucunu number olarak alacağım. Aynı şekilde çarpma için geçerli. 3 çarpı 2 diyelim. Ama string olan 3 ile 2 çarpalım ki bu arada bu da string olabilir. Yani çıkarma, çarpma, bölme, kalan işlemleri veya üst işlemlerinde bunların ikisi de string olabilir, birisi olabilir, fark etmez. Eğer artı değilse, artı dışındaki herhangi bir operatörse bunu şey olarak, number olarak işleyecek. 6 sonucunu alacağım.
Şunu da gösterelim. İşte 3 bölü 2 diyelim ama yine yazı olarak olsun. Bakın 1.5 sonucunu alıyorum. Çünkü yine number'a çevirdi. Ne yapalım mesela 3'ün 2'ye bölümünden kalan diyelim. Bu sefer number olarak bırakalım ikincisini. Yine bir sonucunu aldım. Gayet normal bir şekilde. Yine number'a çevirdi. Bir de üslü işlem yapalım. 3'ün karesini alalım. Burada bana 9 sonucunu verecek. Hiçbir problem yaşanmadan. Yani aslında bu şekilde çoğu zaman eğer JavaScript yapabiliyorsa otomatik olarak dönüşümler yapmaya çalışıyor. Fakat siz artı işlemi dediğim gibi bize bir sıkıntı çıkarıyor. Yani çarpı işleminde yani artı dışındaki herhangi bir mantıksal operatör de aslında sizin herhangi bir dönüşüm işlemi yapmanıza gerek yok. Çoğu zaman JavaScript bunu halledebiliyor. Ama bunun dışındaki çeşitli işlemlerde farklı davranabiliyor. Zaten o da aynı şekilde. Yani eğer number'sa number'a göre çeviriyor. Eğer string'se string'e göre çeviriyor gibi işlemler de yapabiliyor. Fakat özellikle dediğim gibi artı işlemin de bazen çuvallayabiliyor. İstediğiniz gibi sonuç vermeyebiliyor. Hani şu sonucu aldığınız zaman işte 3 olan string olan 3 ile 2'yi topladığınız zaman 32 sonucunu hani gördüğünüz zaman aslında sonuç olarak bunu en başta anlamayabilirsiniz. Yani aldığınız bir veri düşünün. Yani internetten bir yerden veri alıyorsunuz. Dolayısıyla gelen veriyi bilmiyorsunuz. O yüzden size çok saçma gelebilir. Ama bu aklınızda olsun. Çok fazla karşılaşabilirsiniz. Sorun yaratabilir size. Değişken dönüşümler de aslında çok önemli bir konu. O yüzden de umarım düzgün bir şekilde anlayabilmişsinizdir. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.